Merhaba arkadaşlar, Babaoğul Kulübü'ne hoş geldiniz. Bugün yeni bir güncelleme geldi. Yeni karakter Edgar çıktı herkese. Evet, Edgar nasıl bir karakter bakalım. Edgar çok sinirli bir çocuk olduğuna şüphe yok. Parkurları da bayılıyormuş. Suikastçı Edgar, evet, destansı karakter. Şimdi Edgar ile nasıl oynanır, nasıl kupa kasılır ona bakacağız. Evet, Edgar'ın görüyorsunuz değişik bir saç stili var. Atkısı harika, atkısıyla savaşıyor. Arkasında bir çarpı işareti var. Önünde de çarpı işaretleri var. Evet, şimdi Edgar'la birkaç oyun oynayıp kupa kasalım. Evet, ilk oyun tek hesaplaşma. Evet, bakalım Edgar nasıl bir karakter. Ben de ilk defa oynuyorum Edgar'la. Biraz El Primo'ya benzettim özellik olarak. Ama El Primo'dan daha etkin. Evet, Penny. Penny'yi aldık. 6 karakter kaldı. Evet, boss da çıkıyor. Ortada kutular duruyor. Kutuları bir dalalım. Evet, çok hızlı gördüğünüz gibi patküt patküt dalıyor. Atkısıyla. 7 enerjim oldu. 4 savaşçı kaldı. Şuradan Jessie'ye uçalım. Evet. Jessie'yi de aldık. Hesaplaşmaya kaldık. Boss geliyor. Boss'u da keselim. Evet. 3000 canı kaldı. Bir vuruş daha. 12 enerji oldu. Bunu da alalım. Evet. Buradan da Nita'ya uçuş. Ve Nita'yı da aldık. Tamam. Evet. 10 kupa geliyor. Gördüğünüz gibi müthiş hızlı. Çok beğendim karakteri. Evet. Tekrar oyunu yapalım. Hızlı bir şekilde 50 kupa. Edgar. Evet. Atkısıyla şov yapıyor. Görüyorsunuz kanatlar açılıyor. Hızlı seri bir karakter. Seviyorum yakın savaşçıları bu oyunda. Bo'yu hemen aldık. Dynamike'a da uçtuk. Dynamike da gitti. Tam bana göre bir savaşçı. Hem hızlı hem seri, etkili. Gel bakalım. Boss'u da alalım. Bir taraftan da kutuları da alıyoruz. Evet, 5000 canı kaldı. Boss'u da kestik. Kendi kendine öldü. İkinci oyunu da kazandık.
Hızlı bir şekilde jetonlar da geliyor. Evet, 3. oyunumuza geçtik. Edgar. Parkurları seviyormuş. Evet, çok güzel. Ultisi de kendi kendine doluyor. Daryl gibi. O da güzel. Bayağı bir birleşme olmuş. Daryl'ın ultisini almış. El Primo'nun ultisini almış. Hızlı, hareketli bir karakter. Öleceğiz neredeyse. Evet. Boğa'yı alalım orada. Uçalım. Hoppa. Selam. Gördüğünüz gibi müthiş. Müthiş hızlı. 5 enerjimiz var. 4 kişi kaldık. Kesin burada saklanıyordur biri. Nerede El Primo? El Primo Eskür. Oo, Nita orada. Nita'ya uçalım. Evet, Nita'nın başı döndü orada. El Primo ile baş başa kaldık. İki benzer karakter. Hadi neredesin El Primo? El Primo'yu arıyoruz. El Primo orada dövüştü. Evet, El Primo'yu da aldık ve 3. oyunu da kazandık. Harika. Evet, şimdi 4. oyun. Herkese bugün bu karakter geldi. Brawl Stars'ın hediyesi. Bakalım Rosa'yı kesebilecek mi? Rosa beni kesecek. Devam etseydi öldürebilirdi. Colt. İkisi birden birleştiler. Rosa iyi oynuyor. İkili enerjisi oldu. Bo'yu alalım şuradan. Boss'u da keselim. Rosa'yı alalım.
Evet, Rosa'yla 8 bit kapışıyor. 8 bit kazandı. Ben de 8 biti kestim. Evet, 4. oyun da bitti. 40 kupaya ulaştık. Evet, Edgar'la 50 kupaya gidiyoruz. Gerçekten bayıldım bu karaktere. Muhteşem seri bir karakter. Herkesin rahatlıkla oynayabileceği. Evet. Karlı aldık. Penny sallıyor oradan. Penny'yi de aldım. Affetmez. Baba affetmez. Evet, 4 kişi kaldık. 3 enerjim oldu. Burada boşta duran bir enerji var. Onu da alalım. Evet, 4 kişiyiz. Yine bir Rosa ile karşı karşıya bir mücadele. Evet. Hoppa. Aslında alabilirdim. O vuracak zannettim. Boss onu orada kesti. Dokunmuyorum hadi. Boss öldürdü onu. Nita da ölecek gibi duruyor orada. Hadi Nita'yı da alalım. Ve 5. oyunda kazandık. 50 kupa. Evet, 5 dakika içerisinde 50 kupa oldu. Muhteşem. Bir de çift hesaplaşma yapalım. Gördünüz, 50 kupa geldi birden. 200 altın varmış. Bir de çift hesaplaşma yapalım. Edgar'la çift hesaplaşma. Finali de burada yapalım. Bakalım yanımda kim geldi? Edgar. Arkadaşım da Edgar oldu. Karşıda da Edgar'lar var. Herkeste Edgar var. Edgar kapışması. Edgar'lar sahnede. İyi oynayan kazansın. Bizimkini biçtiler. Ortada müthiş bir savaş oldu orada. 10 enerjisi oldu.
Öldük. Edgar kapışmasında. Ne güzel hareketler. Kafası da kafasına vuruyor atkıyla. Değişik bir karakter. Gerçekten sinirli çocuk. Evet. Bugün Edgar'ı tanıttık. Harika bir karakter Edgar.